Sakarya'nın Kaynarca ilçesinin Uzunalan köyünde bulunan iki bin yüz yıllık Roma dönemine ait heykel bu gördüğümüz kazı alanında bulundu. Sakarya'dan gelen müze ekiplerince yeniden burada kazı çalışması yapılıyor. Şikayet üzerine. Daha önce çıkartılan heykel Adapazarı'nda müzede kaldırılmış. Şu, şu bölgede çıkan şeyde, o bölgede çıkan e, taş var. Üzerinde Latince yazılar var. Heykelle beraber çıktığı söyleniyor. Yapılan kazıda heykelle beraber çıktığı sanılan bu taş üzerinde Latince, Yunan alfabesine ait şeyler olduğu söyleniyor. E, müzeye gittiği zaman bunun ne olduğu anlaşılacak.
Arazi kime ait?
İstanbul'da bir vatandaşımıza ait.
Peki şu an ne aranıyor burada?
Ya şu anda ne aranıyor derken e, arkadaş e, temel çalışmasında bir taş parçası çıkartmış. İşte onun da heykel olduğunu söylediler. Bizim bildiğimiz kadarıyla da. E, gerekli yerlere biz başvurduk. Hakikaten de heykelmişti. E, gerekli yerlere başvurduğumuzda işte müze müdürlüğümüzden arkadaşlar geldi. Çalışmalarını şu anda yapıyor. E, yani bizim kızdığımız konu şu. Hani köyümüzde böyle bir çalışmalara illa ki herkes sevinir de yok e, altın merakçıları, defineciler, yok bilmem neler, altın çıkmış, parayı bulmuş. Sağda solda bu tür kelimeler söyleniyor. Hakikaten biz de rahatsız oluyoruz. Yani millet duyarlı olsun böyle şeylere. Yalan yanlış da haberlere de gerek yok. Hakikaten biz de rahatsız olduk. Biz ki
Peki, peki denildiği gibi heykelin kafası kopmuş muydu?
yok, öyle bir şey yok zaten. Yani köy vatandaşları da yani o çıktığı zaman görmüşler yani. Bu diyor yok, öyle bir şey yok yani. Ne kafa var ne bir şey var.
Peki he,
Yani olduğu gibi taş kütlesi zaten. Ee, işte bir tarafının kolu yok sade. O kadar yani. Bir de kafası yok. Yani o şekilde çıktı. Ama buna şimdi var diyor arkadaşlar. Yok diyor bir tarafa alınmış. Yok bir tarafa gömülmüş, atılmış. Yalan yanlış haberler yani bunlara.
peki muhtarım, e, heykelin on gün kadar burada durduğunu söyleniyor yol kenarında.
Yok. E, o kadar yani benim duyduğum kadarıyla yani iki, iki günlük bir mevzuymuş herhalde benim tahminim yani. Ya duyduğum kadar. Arkadaşlar zaten e, ertesi gün zaten bize beyan ettiler. Biz de zaten gerekli yerlere hemen başvurduk yani. Olduğu gibi de hiç ellenmedi de kaldırılmadı da yani. Arkadaş e, temel çalışmaları sırasında o çıkan e, parça hani taş kütlesi şeklinde e, çıkan taşlar da bunlar yanında. Üstünde e, bir garip yazılar var. Yani bu şekilde olduğunu görüyoruz yani biz de.